Bilim tarihindeki yolculuğumuz devam ediyor. Bugün tümüyle insan aklının ürünü olan şaşırtıcı bir dünyaya yolculuk edeceğiz. Doğada örneğine rastlayamazsak da, insan yapımı hemen her şeyde izini sürebildiğimiz şekillerin, geometrinin dünyasına. Kentte etrafımıza baktığımızda kareler, üçgenler, dikdörtgenler, küpler ve öteki düzgün geometrik şekillerle karşılaşıyoruz. Gerçekten de insan yapımı olan her şey aslında birkaç temel geometrik bileşenin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş gibi görünüyor. Bunların en basitlerine doğru iz sürdüğümüzü düşünelim. Bir masanın yüzeyindeki düzleme, kenarındaki doğruya ve nihayet köşesindeki noktaya ulaşabiliyoruz. Bütün bunları tasarlayıp üretenlerin de aynı yolu tersine, yani basitten karmaşığa doğru izlediklerini çıkarsamak güç değil. Nereye bakarsak bakalım, üretilen cisimler ve inşa edilen yapılarda aynı geometrik bileşenlerin izleri ayırt edilebiliyor. Acaba insanoğlu böylesi bir geometrik bilgiyi genetik olarak barındırabiliyor olabilir mi? Ya da bütün bunlar cisimlerin doğaları gereği dayattıkları bir geometri yaklaşımını mı ortaya çıkarıyor? Matematikçilere ve bilim tarihçilerine göre kullandığımız geometri hiç de doğanın dayattığı bir yaklaşımı izlemiyor. Nokta, doğru ve düzlem gibi geometrik bileşenler aslında doğada hiç de apaçık gözlenemeyen insan icadı unsurlar. Bunların en dikkate değer mucidi ise M.Ö. 300'lerde yaşamış olan antik Yunan bilimci Öklid'den başkası değil. Öklid'in yaşadığından önceki dönemde de nokta, doğru ve düzlem gibi kavramlar kullanılıyor olsa da bunların doyurucu birer tanımı verilemiyordu.
Öklid de temel bileşenleri birbirinden bağımsız olarak tanımlamayı denemiş ve ortaya şu tanımlar çıkmıştır. Nokta, parçası olmayandır. Doğru, genişliği olmayan uzunluktur. Yüzey ise genişlik ve uzunluktan başka bir özellik barındırmayandır. Modern matematikte bu kavramlar tanımsız olarak alınıp oldukları gibi kabul ediliyorlar. Günümüzde matematiğin saf bir bilim olduğu, doğayı taklit etmesi gerekmediği söyleniyor. İşin asıl çarpıcı yanı ise bu geleneği başlatanın da yine bizzat Öklid oluşu. Öklid, geometri çalışmalarını Elementler adında dev bir kitapta topladı. Elementler, bugüne değin en çok okunan ve üzerinde en çok çalışılan yapıt olarak biliniyor. Sadece geometrinin değil, matematiğin tümünün bu yapıtla gerçek anlamda başladığı kabul ediliyor. Elementlerle Öklid, bugün de bilim dünyasının temelini oluşturan aksiyomatik yöntemi başlatmıştı. Bu yöntemle önermelerin, yani mantıksal, matematiksel ya da bilimsel tümcelerin dil bilgisi ilk kez gerçek anlamda kullanılmış oldu. Albert Einstein elementler için gençliğinde bu kitabın büyüsüne kapılmamış bir kimse, kuramsal bilimde önemli bir atılım yapabileceği hayaline boşuna kapılmasın diyor. Antik Yunan'da okulların kapısına Öklid'in elementlerini bilmeyen hiç kimse bu kapıdan içeri alınmaz yazılırdı. Öğrencilerinden birisi Öklid'e geometri öğrenme zahmetine katlanmanın karşılığının ne olduğunu sormuştu. Öklid, kapıcısına bu öğrenciye birkaç kuruş ödemesini emretti. Bu tavrıyla geometriden kolayca dile